A T V ekranlarında yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Hayriye Çakırbeyli rolünü canlandıran yetmiş beş yaşındaki oyuncu Sabina Toziya hayatını kaybetti. Usta oyuncu beyninde tümör tespit edildikten sonra diziden ayrılmış ve ameliyat olmuştu. Toziya'nın ölümü uzun yıllar birlikte çalıştığı rol arkadaşlarını da yıktı. Geçtiğimiz günlerde amcasının son yolculuğuna uğurlayan Oktay Kaynarca, aldığı ikinci ölüm haberiyle de büyük bir üzüntü yaşadı. Dizide Sabina Toziya'nın oğlu Hızır Çakırbeyli'yi canlandıran Oktay Kaynarca da Instagram hesabından usta oyuncuyla bir karesini paylaşarak "Sınanıyor muyum bilmiyorum ama bir bildiği vardır sanırım Yaradan'ın. Tarif etmem imkansız. Sadece kocaman bir boşluk, kocaman bir hiçlik. Uğurlar olsun canımın içi, nurlar içinde uyu" ifadelerini kullandı. Başarılı oyuncu Oktay Kaynarca üç gün önce amcası Murat Yılmaz'ın ölüm haberiyle yıkılmıştı. Sosyal medya hesabından amcasıyla olan fotoğrafını paylaşan Oktay Kaynarca, "Uğurlar olsun amcam, ağabeyim, beraber büyüdüğüm, çocukluğumuzu saklayan, koruyan, gözeten, yolculuğumuzun omuzdaşı, son büyüğüm, Allah mekanını cennet etsin" demişti.